Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah, demek anlamazda yazılan buymuş. Ah, ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın adı gaz konmuş. Hayat kimleri yormuş. VIP mekanlar, private partiler. Krallar gibiyken zaman didaktik ilerler bir gecede. Ortak gibiyiz, sinirliyiz ve de hortlak gibiyiz. Hep Miami, hep Alplerdesiniz, jetleriniz, helikopterleriniz. Ah! Örtbas ettiğiniz katalog suçlar. Bu puşlar bize aklı yok sancak. Cinneti bastırmaz karnı tok kalmak. Geri bas. Salve sakar, sürekli şehveti yoksuldan sağlar. En başta ağlar, en başta kaçar. Çünkü kayıptan korkar. Bilmezler ne yazık en dipte yaşamak kaygıyı saklar. Statü yalnızca gökdelen nerede saygıyı sağlar. Sokakta çöptönü çöplükte yanan şu yangını harlar. Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Bireysel herkes değil organize. Kime kol gireceğiz? Kime yol vereceğiz? Erken düşün taşın yakındalar. Evcil kaplanlarınızı bir gece sokak köpekleri parçalar. Ah! Çok param var, dolup taşmış hep çantalar. Dört tane kadın ve şık masan, Dom Perignon ve şampanya. Tabakta en az var 10 gram, yanında az pişen pirzolan. Tekten var 100 milyon dolar, ama kafanda silah var, ne yapacaksın? Adalet konuyken değinmeyen çok. Tabi korkunuz belirmeyen son. Cinayet işleyip gerinmeyen yok. Zehri ve şifayı belirleyen dost. Bir sabah bakmışsın kantarın yok, yüzün yok aslın, astarın yok. Götünde don yok, bastonun yok, saksıcın yok, yok.
Zinet eşyaların, taşlı yüzüklerin biraz da nasırlı ellerde kalacak. Sigorta poliçesi AK-47 yorganların altından çıkacak. Çatı kaçtılar size çatacak. Ölüler dirilerden çalacak. Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamlara korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamlara korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak.